Arkadaşlar herkese merhabalar. Ağzında salya tümörü olan canımız, kirloşumuz vardı arkadaşlar. Bu yavrumuzu en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük. Yavrumuz ameliyatını oldu. 5 gün sonra da ağzındaki ardına dikişler için ameliyat oldu. Yavrumuzun boğazı apse yaptı arkadaşlar. Boğazı bildiğiniz çürüyor. Sizin bir tane sivilceniz olsa 10 gün yemek yiyemezsiniz. İnlemeniz bitmez. Bu çocuk senelerdir tümörüyle ayrı boğuldu, salyasıyla ayrı boğuldu. 25 kedimiz var, bir de bebek kedilerimiz. Hermes virüsü taşıyor diyorum size. İlk önce göz kaslarını çürüterek kör oluyorlar. İğne, ilaç, antibiyotik yetiştiremez oldum. Anne kedimiz vardı bir de doğum leşiyle çarşıda rastladığımız 3 yavru ölü içinde çürümüş olan arkadaşlar, hiçbir imkanım yokken tüm çaresizliğimle onu da aldım, ameliyatını yaptırdım. Bir kişi ona da merhamet etmedi. 2 hafta üst solunum tedavisini tamamladım. Borcuma borç ekleyerek borçlarım daha oldu diyorum size. Binlerce yüzlerce cana sahip çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir dernek değilim. Tek başıma hareket ediyorum. Tüm adımlarımızı sizlerle paylaşıyorum. Şu çocukla 3 senedir zaten maddi manevi bittim. Kirloş'un elini tutarken yanında yüzlerce cana da yine sokaklarda ayrı, bahçemde 60 can var. Hepsine yetişmeye çalıştım. Arkadaşlar ne olur bakın, pes etmek istemiyorum. Yüzlerce canın, binlerce canın çaresiz kalıp ölmesi demek. Gücüm kalmadı Allah aşkına. Anne kedimiz ise durumu ağır, akciğerleri yerinden çıkıyor. Ne olur destek olun, zerre olsun bir kahve paranızı bu canların canına çok görmeyin arkadaşlar. Gücüm kalmadı. Allah aşkına destek olun, hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. TikTok hesaplarım askıda, zaten sesimizi duyuramıyorduk. Şimdi hiçbirine sesimi duyuramaz oldum arkadaşlar. Allah aşkına 60 cana da yetişmeye çalışıyorum evde. Ne olur hepsi benden mama, ilaç bekliyor. 2 gündür 500 TL'nin dışında zerre desteğim yok. Bugün de kirloşumu borcumu borç ekleyerek 3. günde iğnelerini tamamladım. Şu çocuğun daha ilaçları alınacak. En az bir ay boyunca ilaç tedavisi görecek bir yandan arkadaşlar. Allah aşkına ne olur görmezden gelmeyin. Ben bittim, tükendim, ne olur destek olun.